Sır ve Mana'ya hoş geldiniz. Bugün Avrupa'nın en ilginç dönemlerinden birisini inceliyoruz. Rönesans. Rönesans on dördüncü yüzyılda başlayıp on yedinci yüzyıla kadar süren insanlık tarihinde insan bilincini değiştiren en devrimci üç dönemden birisidir. Bin yıllık Orta Çağ'ın korkunç yapısını yerle bir eden bu hareket, antik dünyanın kayıp değerlerini gün yüzüne çıkarırken modern insanın da temellerini attı. Orta Çağ'da insan bedeni doğuştan kirli ve günahtı. Zihin ise güvenilmezdi. Fazla soru sormak, merak etmekse tehlikeliydi. İnsan kendisine ait her şeyden kuşkuluydu. Aklını kullanmayı unutmuştu. Kilise gökyüzünü kutsal ilan etmiş, yeryüzü ise acı, günah ve sınavla özdeşleştirilmişti. Sonra yavaş yavaş kimsenin tam olarak fark edemediği bir kıpırdanma başladı. Önce küçük atölyelerde, dar sokaklı şehirlerde, meraklı birkaç bilginin sessiz çalışmalarında, ardından büyük meydanlara, saraylara ve üniversitelere yayılan bir uyanış haline dönüştü. İnsan ilk kez başını kaldırıp kendisine yeniden bakmaya başladı. Ben neden günahkarım? İşte Rönesans bu sorunun içinden doğdu. Yüzyıllardır gökyüzüne saklanan kutsallık nihayet yeryüzüne indirilmişti. İnsan eliyle yapılmış resim, heykel, hatta bir şehir bile Tanrı'nın yaratıcı nefesini taşıyormuş gibi görülmeye başlandı. Gökyüzüyle yeryüzü karşı karşıya gelmedi. Tam tersine birbirini tamamlamaya başladı. İnsan ilk kez evrenin kenarında ezilen bir varlık olmaktan çıkıp evrenin içinde anlamı olan bir varlık haline dönüşmeye başladı. İşte bu dönüşümün en güçlü kahramanı ise matbaaydı. Bir zamanlar bir el yazmasını çoğaltmanın aylar sürdüğü dünyada artık bir gecede onlarca kitap basılabiliyordu. Kağıdın yaygınlaşmasıyla birlikte bilgi kapalı kapılardan taşarak halkın eline geçti. Platon ve Aristoteles'in satırları rahiplerin tekelinden çıkarak meydanlara karıştı.
İnsanlar hakikati aramak için artık kimsenin iznine ihtiyaç duymuyorlardı. Halk kendi başına düşünmenin ne anlama geldiğini yavaşça öğrenmeye başladı. Kitaplar çoğaldıkça düşünce çoğaldı. Düşünce çoğaldıkça özgürlük büyüdü. Bu yeni çağın insanı Tanrı'dan vazgeçmeden kendisini merkeze almayı başarmıştı. İnsanı yücelten ama Tanrı'yı reddetmeyen bir anlayış. Hümanizmin sıcak nefesi işte böyle yayıldı dünyaya. Rönesans insanı unutturulduğu yerden alıp onu aynanın karşısına getirdi. Ve o ayna bin yıl sonra sen sadece suçlu bir beden değilsin. Düşünen, soran, üreten bir varlıksın. Hakikati aramak senin hakkın diye fısıldadı. Böylece insan kendi hikayesine geri döndü. Orta Çağ'ın karanlık düşünce iklimi değişmeye başlasa da bu dönüşümün dışında bırakılan büyük bir gerçek vardı. Kadın. Erkek aklının yükseltildiği bu çağda kadın hala Havva'nın gölgesinden kurtulamamıştı. Üstelik erkek eline geçirdiği otoriteyi artık kimseyle paylaşmak niyetinde değildi. Günahın kaynağı, zayıf iradenin sembolü ya da düşüşün sebebi gibi kalıplar asırlardır sürdürülen bir inancın parçası olarak kadınların üstüne yüklenmeye devam etti. Bu bakış açısı yalnızca dini söylemde değil, toplumsal düzenin her katmanında kendini hissettiriyordu. Kadın evin içinde tutuluyor, sesi, eğitimi, fikri ve varlığı sınırlanıyordu. Öğrenme hakkı artık erkeklerin doğal bir ayrıcalığı sayılırken kadınların üniversitelere yaklaşması bile yasaktı. Kitaplar, manastır okulları ve akademik tartışmalar tümü erkeklere ayrılmış bir dünyanın kapılarıydı. Kilisenin otoritesi erkek dünyasının eline geçmiş, şimdi de erkek kendine özgü bir kutsallık inşa etmişti. Skolastik felsefe, düşünce ve şövalyelik kültürü bir araya gelince artık Tanrı'ya sadece erkekler ulaşabiliyordu. Bilgelik ve hakikat yalnızca erkeklerin erişebileceği yüksek bir kuleye saklanmıştı. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllara gelindiğinde bu düzen artık tamamen kurumsallaştı. Üniversiteler yalnızca erkek öğrencileri kabul ediyor, ilahiyat ve felsefe alanları erkek bilginlerin tekelinde ilerliyordu.
Kadınlar ise kilisenin onlara biçtiği rolün dışına çıktıkları anda ya susturuluyor ya da cezalandırılıyorlardı. Tam da bu yüzyıllarda Haçlı seferlerinin başlaması erkeğin entelektüel hayatına yeni bir katman ekledi. Askerlik. Şövalyelik kültürü dindarlıkla birleşerek hem politik hem de dini bir güç haline geldi. Böylece erkek aklı, erkek gücü ve erkek dini birbirine eklemlendi ve ortak bir kimlik doğdu. Kadın ise bu dünyanın dışında bırakıldı. Ne aklın yolunda yürüyen filozoflara, ne ilmin peşinde koşan bilginlere, ne de Tanrı'ya hizmet ettiğini düşünen şövalyelere dahil olabildi. Avrupa'nın damarlarında ise yavaş yavaş yeni bir hayat dolaşmaya başlamıştı. Uzun süre sessiz kalan şehirler büyüyor, pazar yerleri genişliyor, uzak kıtaların kokusunu taşıyan mallar doğudan batıya doğru akıyordu. Antik metinler nihayet yuvaya dönmeye başlamıştı. Tam bu dönemde kilise ve krala bağlı olmayan tüccarlar ve şehirli aileler yeni bir sınıf oluşturdular: burjuvazi. Bu sınıf ilk kez kendi zenginliğini kendi emeğiyle kuran, kilisenin gücüne teslim olmayan, şehir hayatının dinamizmiyle büyüyen bir topluluktu. Ve Rönesans'ın finanse edilecek gücü de böyle doğdu. Yani saraylardan, kiliselerden değil, şehirli ruhun özgürlüğünden. Fakat kader tüm bu dönüşümün üzerine bir gölge düşürdü. Kara veba. bin üç yüz kırk yedide kara veba kıtaya ulaştığında sessiz bir kasırga gibi her yere yayıldı ve nüfusun üçte birini yok etti. Kilise buna günahın cezası diyordu ama sokaklardaki gerçek çok başkaydı. Rahipler de, keşişler de, en dindar insanlar da ölüyordu. Bu durum kilisenin o mutlak otoritesinde ilk ve en büyük kırığı oluşturdu. Ölümün gölgesi tuhaf bir şekilde yeni bir bilinç uyandırdı. Artık sanat hayatın anlamını arayan insanların sığınağı olmuştu. Ressamlar insan yüzündeki hüznü ve hayreti keşfetti. Şairler varoluşu sorguladı, düşünürler insanı merkeze alan cümleler kurmaya başladı.
Ve bin dört yüz elli üçte yeni bir kapı açıldı. İstanbul'un fethiyle Bizans'taki bilginler ellerinde antik Yunan metinleriyle İtalya'ya sığındılar. Avrupa'nın sokaklarında Platon'un nefesi, Aristoteles'in aklı, Homeros'un sesi yeniden duyulmaya başlandı. Kitaplar artık sadece manastırların duvarlarında değil, halkın elindeydi. Büyük bir uyanış başlamıştı. Ve Kopernik ya dünya dönüyorsa dedi. Galileo teleskopuyla gökyüzüne baktı ve evet dönüyor dedi. Bu yalnızca bilimsel bir iddia değildi. Tüm düşünce sistemini sarsıyordu. Madem Tanrı tek bir merkezde değil, o halde her yerdedir. Ve insan da onun yarattığı evrensel düzenin bir parçasıdır. İşte bu cümle hem bilimi hem maneviyatı yeniden şekillendiren büyük dönüşümün başlangıcı oldu. İnsan ne gökyüzünün tahtından indirildi ne de yüceltilmekten vazgeçildi. Sadece doğru yere, evrenin içindeki yerine geri kondu. Rönesans'la uyanan insan sanatla zihinsel dönüşümünün tadını çıkartmaya başladı. Leonardo'nun Son Akşam Yemeği tablosundaki yüzler artık günahın gölgesinde ezilen figürler değildi. Her biri düşünen, tereddüt eden, hisseden birer bireydi. Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı freskindeki iki parmağın arası, Tanrı ile insan arasındaki yaratıcı gücün paylaşıldığı bir eşik olarak anlam kazandı. İnsan, Tanrı'dan kopmadan kendi yaratıcı potansiyeline doğru uzanmaya başlamıştı. Bu özgürleşme rüzgarı sadece sanatla sınırlı kalmadı. Martin Luther kiliseye meydan okuduğunda derin bir çatlak daha oluştu. Artık kurtuluş kilisenin kapılarında değil, insanın kendi inancında, kendi vicdanında aranıyordu. Böylece yüzyıllardır değişmeyen dini düzen parçalanıyor, bireyin iç sesi duyulur hale geliyordu. Bu dönemin başka bir sahnesinde gökyüzü sessizce yeniden yazılıyordu. Kopernik'in dünyayı evrenin merkezinden çekip almasıyla başlayan sarsıntı, Galile'nin teleskopu ve Newton'un evreni matematiksel bir düzene oturtmasıyla bambaşka bir yere ulaştı.
Artık gökyüzü korkulacak bir bilinmez değil, anlaşılabilir yasalarla işleyen büyük bir bütünlük olarak görülüyordu. Elbette her uyanışın bir karşılığı vardı. Katolik Kilisesi Engizisyon'u yeniden güçlendirdi. Hümanist düşünce yaralanmıştı. Sanat bu gerilimi kalbinde hissetti ve manierizm ortaya çıktı. Rönesans'ın uyumlu, dengeli, ölçülü estetiği bir anda yerini gergin pozlara, kırık perspektiflere, huzursuz kompozisyonlara bıraktı. Doğayı taklit eden ressamın yerini iç dünyasını tuvale taşıyan birey aldı. Bu kırılma modern sanatın derin köklerini atan ilk titreşimdi. üç yüz yıllık Rönesans dönemi artık yerini yaklaşık yüz elli yıllık bir aydınlanma çağına bırakıyordu. Bu yeni dönem insan hakları diyordu ama bu hakların büyük kısmı yalnızca erkekler içindi. Yine de insanın içinde vicdanın ilk tohumları yeşermeye başlamıştı. Rönesans'ta doruğa çıkan sanat, insanın perspektifini muazzam biçimde genişletmişti. Ve artık modern insanın temelleri atılıyor, bugün yaşadığımız dünyanın kapıları aralanıyordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.